Evet, iyice stres atın çocuklar. Kuzum, küçük kuzum, sen bunlara katılmıyor mu? Göbeğin erir biraz. Ha? Göbek erir. <laughs> Deliler sizi.
Ha, hı, evet ama vermeyeceğim.
Jesse biraz Cheza'yla güreşiyor, biraz da koşuyor. Kara böcük. <laughs> Kara böcük.
Pervane gibi değil mi? Yat yat ha.
Ha şöyle <laughs> uzan sahildeki gibi. İkisinin de gönlünü yapıyor. <laughs> Kızım, sen ne yapıyorsun güzel kızım benim? Güzel kızım gel. Hop. <laughs> Güzel kızım benim. Bir tanecik kızım. Oy, oy.
Bacağı niye titriyor öyle onun bir?
Ha? Ben böyle sevince bunun bacağı titrer.
Öyle mi?
Aynen, bunun böyle karnını gıdıkladığımda böyle. Şu özellikle mesela şu çok. <laughs>
Şey gibi hani o sevgi kaşınması gibi değil de böyle şey gibi titriyor böyle.
Hı. Ha, yok böyle ayakları şey.
Kasılıyormuş gibi.
Ayakları böyle karnını gıdıklayınca bunun ayakları şey oluyor biraz. <laughs> Kuzu. Yat bakayım. Yat biraz daha göbek kaşıyım. Hadi babacığım. Yat. Yat bakayım. Hop hop. <laughs> Böyle bacaklar şeyli. Sizi bir banyo yaptırayım yalnız. Ben banyo yılınız geldi. <laughs> Banyo yılınız. Evet, az önce çok fena bir sokak köpeği saldırısı yaşadık arkadaşlar. on on beş kişi varlar. Şimdi normalde biliyorsunuz ben sokak köpeklerini severim. Ama bakın ha oradalar. Uzantısı orada, görüyor musunuz? Şunlar değil tabii ki. Ha bunlar zaten ateşli de. En az yani çete on on beş kişi. Çetenin uzantısı arkada. Bakın bunlar iki gündür burada kızandalar, tamam mı? Ve kızandaki sokak köpekleri acayip tehlikelidir, bilginiz olsun. Mutlaka e, grubun alfası dişiye kendini kanıtlamak için e, size saldıracaktır. Yani sizin köpeğiniz de böyle biraz Cheza gibi şey bir köpekse, öyle atara atar giden bir köpekse. Bakın şuradan göstereyim.
Şöyle göstereyim. Bu çete tehlikeli. Ee, şimdi buraya gelseler büyük sıkıntı. Daha bizi çözemediler. Çözseler saldırıya geçebilirler. Çünkü neden? Cheza tek başına. Şu ikisini zaten adamdan saymazlar. Daha yeni saldırı oldu. Üzerimize koştular. Ne yapacaksınız? Asla kaçmıyorsunuz. Olduğunuz yerde durup gür bir sesle hayır diye bağırın arkadaşlar. Hey diye böyle. Yani e, sizin gücünüzü, sürünüzün gücünü bilsinler. Çünkü riske girmek istemezler açıkçası. Çoğu da zaten güvensizdir. Ama arkadaşlar gerçekten ben yani karşı değilim ama bu çeşit çeteler tehlikeli oluyor. Sıkıntı oluyor. İşte anlatmaya çalıştığım bu biraz. Peki bunun çözümü ne? Yani tabii ki barınağa gitsin demiyorum ben. Çünkü barınakların durumlarını biliyorsunuz. Olay şu arkadaşlar, bu YouTube'da örnekleri var yani dediğim gibi doğal yaşam parkları oluşturulmalı. Yani barınak gibi değil de böyle bir arsa, ne bileyim devlet buna şey yapmalı, el atmalı. Yardım etmek isteyenler, bağış yapmak isteyenler mamasını, yemeğini, kemiğini, cartını, curtunu oraya getirmeli. Böylece de yani arkadaşlar e, kimsenin yani sokakta ben açık ve net söylüyorum. Yani bir tane iki tane olması sıkıntı olmaz. Ama böyle on tane köpeklik sürüler gerçekten tehlikeli. Şimdi bana saldırdılar. Ben ne yaptım? Bağırdım, püskürttüm. Ama atıyorum küçük bir çocuk elinde küçücük köpeğiyle ya da bir bayan anlamayan biri ya da küçük bir köpeğiyle panik olup kaçmaya kalkarsa işte o zaman işin rengi değişir. Bunlar saldırır arkadaşlar. Bunlar saldırır ve gerçekten acımasız olabilirler. Bu bunların suçu değildir. Bu bunların doğasında olan bir şey. Yani bölge sahipleniyorlar kurt sürüsü gibi ve bölgelerine son derecede düşkünler. Yani şurada gördükleriniz mesela zaten şunlar daha bebek de yani çok şey değil. Ee, kendilerini deniyorlar. Ama iyi sağlam bir sürü oluşturmuşlar yani. Bakın mesela şunlar işte. Arkada bunun uzantısı var arkadaşlar. Yani bu beş altı kişinin tehlikeli olanları, alfaları var. Bunlar sürünün gençleri. Ateşli gençleri. Şu fena ama bakın şu gidiyor ya şu şu. Şu üstümüze zaten gazı getiriyor. Bir dişi daha böyle yeni yedi aylık falan bir dişi belli. Rot kırmasına da benziyor. Sıkıntı. Evet. Cheza cesurdun. Ama dediğim gibi senin cesaretin bile bazen işe yaramayabilir. Çünkü Cheza'yı daha önce arkadaşlar dört beş tanesi altına almıştı. Yani bir köpek iki köpekle başa çıkamaz arkadaşlar. Yani başa çıksa bile şöyle bir durum söz konusu. Mutlaka yaralanır. Yaralanır. Yani işiniz gücünüz yoksa veterinerle uğraşın. Moraliniz bozulur. Yani şeyini de geçtim. Maddi boyutunu da geçtim işin. Yani moraliniz bozulur. Seni ben yerim ya. Seni ben yerim ya. İşte yapma. Seni yerim deyince bak nasıl Cheza kızanı. Yapma. Şş, Cheza. Hayır. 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 Hayır babişkom. Beni ısır. Onu ısırma. Beni ısır. Beni ısır. Boş ver. I-ı.
İstemiyorum. Tamam, sen de beni ısır. <laughs> Kadife'ye kıyamıyorum arkadaşlar ya. Çok tatlı <laughs> harbiden. Yani buna yakışıyor böyle yaramazlıklar. Bak, ha, aferin, öp kızım, öp. Aferin, öp. Öp. Kadiş bizim sürümüzün gulü gulü. Küçük gulü. Küçük gulü bu. Ama sen de kaşınıyorsun bazen Kadife. Geçen bir olay oldu. Ee, şöyle oldu. Anlatayım. Allah'tan so- pek bir sıkıntı olmadı. Arkadaşlar Kadife Cheza ile oynuyordu. Tamam mı? Ee, böyle mesela bunun gibi işte oynatıyordu Cheza onu. Şey var, Tyson'ı biliyorsunuz, Rottweiler. Tyson bunu ciddiye aldı. Bunları kavga ediyor zannetti. Ve arkadaşlar Kadife'ye saldırmaya kalktı. Kadife de tabii durur mu? Atarlandı. Bir an böyle bir Arda B'de yaşanır gibi oldu ama tabii ben hemen atladım sazan gibi. Ee, şeyi aldım. Kadife'yi hemen aldım. Bir sıkıntı da olmadı. Yani çok bir çizik mizik hiçbir şey olmadı hatta. Neredeyse yani küçük şöyle hafif bir e, biraz şurasına biraz şey gelmişti. Ama tabii ki Kadife'nin umrunda bile değildi böyle şeyler. Ee, şimdi o köpek yeni yeni karakteri oturduğu için artık o köpekle zaten bir araya get şey yapmayacağım Kadife'yi. Ee, anlamıyor, olayı anlamıyor. Yani bunların arasındaki diyaloğu anlamıyor. Cheza Kadife'yi asla ciddiye almıyor arkadaşlar. Yani Kadife'nin onu hırlaması, saldırması falan Cheza'nın umrunda değil. Cheza gülüyor bunlara. Yani kesinlikle ciddileşmiyor o konuda. Onu kızdırıyor sadece. Ama tabii o köpek daha yedi sekiz aylık, dokuz aylık bir köpek olduğu için, şey on aylık bir köpek olduğu için e, bunu ciddiye aldı. Zannetti ki bir kavga var ve Cheza'ya saldırmak yemediği için Cheza tarafına geçip Kadife'ye şey yaptı. Ama Kadife dişli çıktı. Değil mi Kadife? Ha? Bana bir şey olmaz baba de. Konuş kızım. Af. <laughs> Evet. <laughs> Aferin. <laughs> Kadife böyle bir tip. Evet, çete bu arada oraya yerleşti arkadaşlar. Ne hikmetse yukarıdan da gitsek aşağıdan da gitsek saldırıya uğrayacağız. Ama sıkıntı yok. O anda asla çekemem. Yani dediğim gibi saldırılarda soğukkanlı olmanızı tavsiye ediyorum. Kesinlikle ve kesinlikle kaçmayın. Biliyorum o anda yani kaçmamak ya da korkmamak kolay değil çoğu kişi için. Ama şöyle diyeyim arkadaşlar. Yani e, çoğu dediğim gibi yani sokak köpeğinin çoğu zaten dışarıdan çok eziyet gördüğü için insanlardan size karşı şey olacaktır. Yani e, baskın olamaz. Tek tehlike yani bunun gibi on on beşerli sürüler. Mesela iki üç şu köpekten de bir zarar gelmez. Ama on tane yirmi tanesi bir araya gelince sıkıntı. Bu grup şu anda kendine bölge arıyor arkadaşlar. Bir bölge arıyor. Bu bölgenin de sahipsiz olduğunu anladıkları için sahiplenmek isteyecekler. Şurada bir çete var. O çete artık arkadaşlar resmen Tayyar'ın neslinden on on iki yaşlarında her biri. on bir yaşlarında, en genci dokuz on yaşında, yani o kadar diyeyim. Dolayısıyla bunlara devir daim yapabilirler. Devir daim yaparlarsa bu belalı bir çete olur, onu söyleyeyim. Ee, yani inşallah Bir an önce basar giderler. Kızan ama. Yani olayı tetikleyen şey kızan. Resmen sürüde arkadaşlar üç dört tane büyük erkek, iki üç tane de büyük dişi var. Onun dışında da altı yedi tane de yedi sekiz aylık, altı aylık yavru var. Yani böyle. O yüzden de tehlikeli bir sürü diyoruz biz bunlara. Yani şey yapamıyorum. Bu arada bahar otları hala yeniyor. Yiyin bakalım, detoksunuzu yapın. Neden? Çünkü çok yağmur yağıyor arkadaşlar. Yağmur yağınca da ne oluyor? Otlar ıslanıyor, köpekleri cezbediyor. Yapacak bir şey yok. Evet. Neyse, bu da böyle bir video olsun size. Şey yapmak istemiyorum. Ee, şimdi biraz kendimi toplayayım. Vallahi eve gideceğim daha. Ben de yoruldum bayağı. Yani böyle huzursuzlukları sevmiyorum. Yani Cheza şey yapıyor. Biraz fazla atarlanıyor böyle şeylere. Sevmiyor. Yani kardeşlerini korumayı çok istiyor. Koruyucu kızım benim. Koruyucu kızım. Tipe bak tipe. Yani bu biraz kara melek arkadaşlar. Bunun böyle uyumlu uyumlu durduğuna bakmayın. Bu var ya, bu işine gelince şey diyor ve Kofi'yi kötü etkiliyor. Yani işin kötü tarafı Kofi bundan. Kofi kend, Cheza'yı şey yaptı kendine. Rol model aldı. Yani koruyucu o konuda. Koruyucu. Allah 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 Allah. <laughs> Çok tipsizsin ya. Şu kara götünü ısırırım senin, kara götlü. Kara götlü. <laughs> Çok tatlı ya. <laughs> Evet. Yani demem o ki arkadaşlar, açıkçası ben sokakta köpek olmasına karşıyım. Gerçekten. Yani onların iyiliği için karşıyım ama bu yanlış anlaşılmasın. Yani kısırlaştırılacak ve böyle doğal yaşam alanları olacak, böyle bildiğiniz arsalar, araziler, böyle bunlara ayrılmış bir yer olacak, kapatılmış. Orada bunlar sürü halinde ömürlerini tamamlayacaklar. Kısırlaştıkları için de inanın on yıla, on iki, on beş yıla kadar hiç köpek kalmaz. Böylelikle insanlar sahiplenmek istedikleri köpekleri gerekli yerlerden de alabilir, gerekli yerlerden de sahiplenebilir. Ha, bu şu demek değil, melezlerin işte tamamen ırkını şey yapalım, yok edelim. Arkadaşlar yurt dışında çok değişik melezler var. Yani insanlar bazıları melez köpekleri çok daha fazla seviyor. Ama dediğim gibi böyle yerlerde böyle on tanesi, on beş tanesi birleşince tehlike arz edebiliyor. Yani bir tane olur mesela. Bir tane iki tane oldu hadi diyelim. O mahallenin köpeği olur. Herkes onu tanır, sever. İşte bu tehlike şey yapmaz. O köpek kendine güven de duymaz tek başına. Yani öyle tehlikeli olmaz. Ama dediğim gibi yirmi tane, on beş tane birleşince o işin rengi değişiyor. Cheza. <laughs> İşin rengi gerçekten değişiyor ve iyi bir şey olmuyor arkadaşlar.
Yani bunun örnekleri var mesela YouTube'da. Güzel doğal yaşam alanları var bazı abilerimizin yaptığı. Böylelikle herkes mutlu olur. Ama kesinlikle barınağa karşıyım arkadaşlar. Çünkü barınaklarda böyle beş metre alanda, üç metre, hadi sekiz yedi metre alanda e, sahiplenilmeyi beklerlerse hiçbir şey olmuyor. Hem mutsuz oluyorlar hem de kimse yani kolay kolay cins olmayan köpeği sahiplenen çok az arkadaşlar. Bu gerçek yani, kusura bakmayın. E, insanların belli standartları oluyor. Talep yok. E, böyle kısırlaştırılır. Bu tür alanlara gelirlerse böylelikle de rahat rahat. Ha ne olur bu alanlarda mesela yaralı köpekler, şey köpekler de iyileştiriliyor. Yani e, bakım görüyor ve çok daha kolay iyileşiyorlar. Çünkü alan böyle doğal, e, açık alan. Evet. Bu şekilde.